Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlarım. Bu haftaki etkinliğimizin adı Meraklı Karınca. Ee, bu etkinliği çocuklara yönelik birebir uygulayabileceğiniz şekilde hazırladım. Ee, bununla birlikte ksilofon çalgısını kullandım. Ksilofon çalgınız yoksa e, elinizdeki herhangi bir çalgıyla eşlik edebilirsiniz. E, çalgı çalmıyorsanız, bir enstrümanınız yoksa da sadece e, hikayeyi kullanıp ardından dans hareketleri ve şarkıyı kullanabilirsiniz. E, böyle de uygulamanız mümkün. E, ben iki farklı dans hareketi hazırladım. E, biri bu, öbürü de bu. E, bunu çocuklara hikayenin içinde e, gösteriyorum ve daha sonrasında da şarkıyı çalarken çocuklardan yapmasını bekliyorum. E, siz çocuklarınıza farklı hareketler neler ekleyebilirler? Bunları sorabilirsiniz. Karıncaları hayal etmelerini, onların yürüyüşlerinin nasıl olduğunu e, ve bunlarla ilgili bir küçük karınca dansı oluşturmalarını isteyebilirsiniz. Böylece kendi yaratıcılıklarını da ön plana çıkarmış olursunuz. E, ayrıca hikayenin içinde hafif ve kuvvetli farkını hissettirmek istedim. E, dikkat ederseniz lar giderek arttı, e, kuvvetlendi. E, burada kuvvetli ve hafif farkını çalışabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok çok sevgiler ve kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Bir zamanlar bir karınca varmış. Bu karınca çok meraklıymış. Arkadaşları yeşil yaprak yerken o sarı yaprak yermiş. Çünkü sarı yaprağın tadını çok merak edermiş. Arkadaşları kışın evde otururken o çıkar kar taneleriyle oynarmış. Onlarla dans etmenin nasıl bir şey olduğunu çok merak edermiş. Bir gün bizim meraklı karıncanın yolu ormanda bir gezintiye düşmüş. Gezerken başlamış bir ses duymaya. Yaklaştıkça ses artmış. Yaklaştıkça artmış. Sonunda bizim karınca ağaçları bir çekmiş ki bir de ne görsün. Harika bir şelale şırıl şırıl akıyor. Karınca şelalenin sesine dayanamamış ve başlamış dans etmeye.
Şelale aktıkça dans etmiş. Şimdi siz de karıncayla dans etmek ister misiniz? Hadi gelin beraber dans edelim. Başlayalım mı? Harikasınız. Eminim herkes harika dans ediyor. Siz dans etmeye devam edin. Ben de size karıncanın şarkısını söyleyeyim. Ne dersiniz? Ben karıncayım, gezer oynarım, çok meraklıyım, hiç yorulmam. Siz dans etmeye devam edebilirsiniz. Hadi ben çalarken siz hep hem söyleyin hem de dans edin. Ben karıncayım, gezer oynarım, çok meraklıyım, hiç yorulmam. Ben karıncayım, gezer oynarım, çok meraklıyım, hiç yorulmam. Ben karıncayım, gezer oynarım, çok meraklıyım, hiç yorulmam. Eminim harika dans ettiniz. Evinizde bu çalgıdan olmayabilir. Bu çalgının adı ksilofon. Ama ksilofon yok diye üzülmeyin. O zaman siz de bedeninizle bir eşlik yapabilirsiniz. Mesela evde anneniz, babanız ya da başka birileri bu şarkıyı söylerken siz de bedeninizle yapabilirsiniz ya da gibi eşlikler düşünebilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler. Hoşça kalın.